Bütün bir gün yayın yapanları. Aa Boğaziçi, dur bakayım ya. Dur dur git, herkes çıktı kapattı amına koyayım millet, ben gidiyorum dedim ya. Boğaziçi ödülleri.
Onun o sesindeki özlediğimiz tınıyı günümüzde baş...
Genelde yayıncıları sona koyuyorlar.
Törenimiz hızla devam ediyor.
On yıldır olduğu gibi Türkiye'de modern bilimi insanlara ulaştırmak için azimle durmadan çalışmaya devam edeceğiz.
Dakika otuz yedi mi? Ha.
Aynı zamanda yalnızlığınızın süresidir. Birbirinden değerli akıllı telefonlarda kategoriler, bakalım hangi adaylarımız var. İşte General Mobile var biliyorsunuz.
Türkiye Ülke Müdür Yardımcısı. Türkiye iki yıl.
Boğaziçi Üniversitesi Bilişim Ödülleri'nde sekizinci kez karşınızdayız. Önümüzdeki sene dokuzuncu kez umarım ki sahnede beraber oluruz. Efendim, kitle iletişimi on beşinci yüzyılda Gutenberg'in matbaasından sonra yavrusunda alet ederek var. Pico en iyi yayıncı, yılın en iyi yayıncısı. Bakalım kimler aday?
Aga be.
Picoin, kendine müzisyen, video oyun, Bıtçın, Elraenn ve Easter Gamers. Kazanan ise Elraenn Tuğkan Gönültaş.
Evet arkadaşlar, yedinci denememden merhabalar. Bunu geçen gece çektim. Bunu, bunu geçen gün çektim ve başaramadım çekmeyi. En son dedim ki ulan yayın gibi gir lan işte dedim. Ne konuşuyorsun, ne tatava yapıyorsun.
Picoin, kendine müzisyen, video oyun, Bıtçın, Elraenn ve Easter Gamers. Kazanan ise Elraenn Tuğkan Gönültaş.
Hadi izleyeyim dedim. Evet arkadaşlar, yedinci denememden merhabalar. Yayın tadında bir ödül konuşması olacak. Çünkü kendime öyle bir yol buldum. Diğer türlü kasıyorum kendimi. Yani kameranın, dur bakayım burada cam muhabbeti var mı? Aa varmış lan. İçine bakarak böyle bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim arkadaşlar gibi konuşmaları benden beklemeyin. Çok beceremiyorum öyle şeyleri. E, o yüzden doğaçlama, kendi içimden gelenleri size aktararak videoya giriş yapacağım. Hatta anıyla başlayacağım. Bu ödülün bende bir anısı var. iki bin yirmi versiyonunun. Bana ulaştığı zaman Instagram <laughs> hikayemden paylaştım.
Anı anı. Anı yayını.
Vay be abi.
Fakat paylaşmamam gerekiyormuş. Bilişim Kulübü hemen bana müdahale etti. Tabii kaldırmış olsam da on dakika içerisinde otuz bin kişi, kırk bin kişi görmüş oldu. Hemen ikinci açıklamamda dedim ki arkadaşlar az önce yaşananlar bir hataydı. Lütfen sır olarak tutalım bunu aramızda. Herkes de uydu buna, sağ olsunlar.
Geçen yıl aldığım iki bin on dokuz en iyi yayıncı ödülünün farkı şuydu. Orada fiziksel anlamda fiziken bulunduk ve temas ettik, sohbet ettik, muhabbet ettik, göz göze geldik.
Oğlum ben kesin keserler dedim, kesmemişler ha.
Ve beni çok heyecanlandırdı
Evet evet o hikaye oydu. Ben gittim ödülü paylaştım mal gibi, bana serisinden hemen mesaj attılar. Kardeş daha atmaman lazım diye.
çünkü bir kampüsün havasını solumak çok özel. Benim için çok özel. Üniversite yıllarıma götürüyor beni.
Dinleyin burayı.
Özlüyorum o günleri ki yayınlarımda sürekli üniversitenin sadece diploma almak için e, ya da sadece iş sahibi olmak veya para kazanmak için gidilmesi gereken bir yer olmadığını sürekli ama sürekli vurguluyorum.
Buraları dinleyin.
Vurgulamaya da devam edeceğim. Çok güzel anılar biriktirebileceğimiz, çok güzel tecrübeler kazanabileceğimiz, belki de hayata ilk adım atarken bizi çok iyi seviyede donanımlaştıracak bir
Kameraya bakmamışsın abi. Açıkladım onu. Dinlemediğiniz için.
tecrübe alanı orası. E, bu yüzden beni o günlere götürdüğünüz için böyle etkinliklerde teşekkür ederim. E, Boğaziçi Üniversitesi Bilişim Kulübü'ne ve tabii ki de Boğaziçi Üniversitesi'ne çok teşekkürler. Tekrar tekrar yani önceden de bu konuşmaların benzerini yapmışımdır belki. En önemli diğer konuya geldik.
<laughs> Harbiden Rocket League oynuyor yazmış bir amına koyayım.
Ee, burada benim için bir diğer özel olan şey de yüz binlerce kişinin demokratik usulde bunu bana layık görmesi ve bu yüzden oy vermesi. Bu bambaşka bir hissiyat. Ee, bu çok gurur verici bir tablo benim açımdan. Bu yüzden de onlara da teşekkürlerimi sunarım. Evet, bu kadardı konuşmam. Yayının sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Gelecek size emanet.
Delali geliyor ya bana.
Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
Sıradaki kategori.
Evet. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi birde görüşmek üzere. <laughs> Babayı alıyormuş. Siktir lan diyorlarmış. <laughs> Daha ne vereceğiz, yeter. beş yüz kez verdik. Evet, bu oyla yapılan bir şeydi. Açıkçası bunu böyle çok sağda solda duyurmadık ama fan, fan sayfaları falan böyle destek attı, ben hatırlıyorum yani. Bizim ekipten de yayında açanlar olmuştur belki ama. Elgato şeyim verdi ha. Tamam hadi. Yarın ters kelepçe abi. Niye kardeşim? Neden ters kelepçe yiyormuşuz? Ne yapmışım gene amına koyayım ya? Yazık vallahi, gençlik de artık çizgisi şeyini bozdu ya. Ayarını bozdu. No name üçlü abi, seni severek izliyoruz. Bazen yayınlarda soru soruyorsun ya da herhangi bir konuda konuşuyorsun. Biz de yazmak istiyoruz ama abone olmadığımız için yapamıyoruz. En azından on K puana